Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası on metrede hortumu var arkadaşlar. iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı yirmi lira. Has cevherden granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, üç yüz liralık fiyatı olacak. Aprilla su dalgası maşası, hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyatı olacak, iki yılda garantisi var. Aprilla saç kesme makinesi, farklı renkleri mevcut bu ürünün, iki yılda garantisi var, iki yüz elli liralık adet fiyatı var. Sek markasından No Frost buzdolabı, soğutucu hacmi üç yüz elli üç litre, dondurucu net hacmi de doksan sekiz litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili, on beş bin beş yüz liralık fiyatı var. sekiz fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. sekiz modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün, yüz yetmiş liralık da fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. beş yüz liralık fiyatı var. Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı yirmi üç santimetre ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. yirmi altı santimetrelik ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi, kenar korumalı yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz kırk lira fiyatı. Çift kişilik baza başlık seti yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, yedi bin iki yüz lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı yüz otuz lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl Singer garantili bu ürün, altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk üç farklı ebatta geliyor arkadaşlar. seksene yüz elli santimetre olan iki yüz lira, seksene iki yüz santimetre olan iki yüz seksen lira, seksene üç yüz santimetre olan da dört yüz liralık fiyatı var.
Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. iki yıl garantili bir ürün, elli beş liralık fiyatı var. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi üç yüz mililitre su haznesi mevcut, seksen liralık fiyatı var. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün, medium large, X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira olacak. Kiwi'den üç kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar, yüz seksen liralık fiyatı var. Paşabahçe tereyağlık elli liralık fiyatı olacak. Borosilikat desenli üçlü kupa seti seksen liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar. iki bin yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Oyuncak bebek ve pet seti yüz yetmiş lira fiyatı. yirmi altı jant bisiklet yirmi bir vitesli iki yıl garantili üç bin liralık fiyatı olacak. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz lira olacak. Çanlı peluş kedi oyuncağı elli santimetre uzunluğunda kırk beş lira. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı iki yüz elli lira. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Eliptik kondisyon bisikleti iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak. iki yıl garantili. Nehir markasından elli yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. üç yüz kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı yüz lira olacak. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase farklı renkleri mevcut, yetmiş lira fiyatı. Kilim geliyor arkadaşlar, seksene yüz elli santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı yüz altmış lira olacak. Borosilikat demlik geliyor, bir litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün, iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metre karelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı otuz lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı yirmi üç lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı on beş lira arkadaşlar. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı otuz iki santimetre çapında üç yüz otuz lira fiyatı. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar, yetmiş liralık fiyatı var.
Granit tencere yirmi dört santimetrelik bir ürün. İki farklı rengi bulunuyor. Adet fiyatı üç yüz lira. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili, beş bin üç yüz lira fiyatı. Yastık kılıfı ikili elliye yetmiş santimetre ebatlarında toz pembe renginde yüz liralık ikili fiyatı olacak. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak. İki katlı dört hazneli organizer kırk litre kapasiteli dört yüz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe markasından altılı pasta tabağı yüz liralık fiyatı olacak. Rock markasından çok amaçlı mutfak makası geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı otuz lira. Sızdırmaz cam yağdanlık beş yüz elli cc'lik bu ürün yirmi beş liralık fiyatı var. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak iki yüz mililitre kapasiteli yüz liralık fiyatı var. Bonel yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Cem markasından ezme derin tencere yirmi dört santimetre ve yine Cem markasından ezme basık tencere yirmi altı santimetre ebatında üç yüz elli liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Aprilla saç kurutma makinesi iki hız ayarı mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. iki yıl garantili iki bin iki yüz watt gücünde dört yüz liralık fiyatı var. Oral-B'den White Clean diş fırçası iki yıl garantili arkadaşlar bu ürün bin yedi yüz elli liralık fiyatı var. Çelik termos bir nokta sekiz litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi üç yüz dört paslanmaz çelik bir ürün. dokuz ve on iki saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut, sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Schafer saç kurutma makinesi iki kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. iki yıl garantili beş yüz liralık fiyatı olacak. Relax süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bu ürün ücretsiz teslimatı var. otuz iş günü içerisinde bin beş yüz liralık fiyatı olacak. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar. Kesser markasından on dokuz santimetre paslanmaz çelik, ergonomik, yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün seksen liralık fiyatı var.